Biraz e, bayanları teşvik etmek amaçlı, biraz e, bu mesleği sevmek. Babam da, rahmetli babam da şoförmüş. E, bilmiyorum, şoförlük benim için çok ayrı bir meslek. E, işimi severek yapıyorum. Yani e, tamam çok e, önemli dediğiniz gibi e, güzel bir görev, can taşıyoruz. E, ama bayanlarımız dikkatlidir. E, yani tavsiye ediyorum, güzel bir meslek. Çocuklarla vakit geçirmek güzel.
Yani.
Kesinlikle ben de destekçi olurum. Benden destek alabilirler. Bir cesaret işi, özgüven işi e, tavsiye ediyorum. Kesinlikle beklerim. E, hevesi olan bütün bayanları, ilgisi olan bütün bayanları teşvik etmek için de buradayım. E, bence denemeliler. Başaracaklarından da eminim.